Otobüs bozuldu. Şimdi benim okuldan çıkma saatim 5. Otobüslerin benim durağa gelmesi 6-7 dakika falan sürüyor normalde. Bazı otobüsler. Benim duraktan geçen bir otobüs kaç dakikada geçiyordu? Nereden söyleyeyim size? 30 dakika en geç derdim. Ama en geç değilmiş. Bugün öğrendim. Daha şu an bu yokuş çıkacağım. Daha bayağı yol yürüyeceğim. Yol yürüyeceğim. Konuşamadım. Bir de hava çok sıcak. Bu kadar yolu yürümekten büyük ihtimalle bacaklarım koptu. Şimdi bu otobüsün bakımını bir insan yaptırır değil mi? Benzinini koyar, bir bakımını yaptırır. Her gün bir bakım yaparsın. Abi gerizekalı. Şimdi ben sana diyorum. Bu otobüsün bakımını yapmak yerine gidip mal mal evde yatıp telefondan okey mi oynarsın be? Ama al. Neyse, küfür etmeyeceğim. Şimdi benim bu kadar yol yürümem işkence. Ama işte hayat.